Herkese hayırlı akşamlar değerli takipçilerim. Misafirlerim akşam üzeri yolcu ettik. Rabbim inşallah şifalarını da versin. Kayınımın yanına gittiler. Kayınvalidem, kaynanam, kayınbabam. Burayı birazcık daha temizlik yapacağız. Buraları boşalttık. Normalde evin etrafında böyle takı tuku sevmem. Ama kış depom olmadığı için mecburen böyle oluyor. Ama başka bir yere alacağım. Çünkü gelen giden burayı çok beğeniyor. Benim evimin etrafını, bahçesini, yeşilliğini. Babam gel bugün damlama işini bitirdi. Ağaçlarımı suladım. Dün de sulamıştım. Bugün de suladım. Bundan sonra temizlik işleri başlayacak. O ocaklığın yanı dediğim yerden 3 tane aldım ama biri yine küçük diğerine göre. Bu sanırım yine kılavuz yapan tavuk. Diğer yerlere bakalım hızlıca. Yine geç kaldım, yine geç kaldım, yine geç kaldım. Sondajı açınca pakılları da doldurduk. Suları tazeledim. Oo, bugün de 4 tane. Yani dün bir tanesini koymuştum burayı yine bırakmasınlar diye. Yine 4 tane, yani dünkünün birini almadım. Orada 3, burada 3 diyelim 6, toplam 6. Şimdilik toplamayalım arkadaşlar. Ben birazdan toplarım. Yine video hızlı olacak. Kızım telefon hastası, elinden zor alıyorum telefonu. Efendim aşkım. Bak diğer odaya git annem. Annem diğer odaya git bebeğim. Marul getirdim. 2 dakikaya talaşını çıkardılar. O kadar seviyorlar marulu. Evet, buradaki gizli yer. Burada da 2 tane arkadaşlar. Gördünüz. Diğeri plastik yumurta holluk yani.
Kaç oldu? 6, 8 oldu. Evet, orada da var bir tane arkadaşlar. Bir tane, evet bir tane. Bir tane burada var. 9. Oo, bu kediler var ya, bu kediler, sokak kedileri. Geçen sene benim cibimi koymadı bunlar ya. Dağ kedisi arkadaşlar bunlar, vahşi kedi. İşte burada ekmek yemek artığı olduğu için bunlar geliyor. Geçen sene civcivlerimi hepsini yediler. 4-5 civciv anca aldım. 12 tane civcivim vardı, hepsini yediler. 2 metre telin içine çıkıyorlar arkadaşlar. Bir şekilde düzen dönecek. Onlar da karın doyuracak. Burada bir tane bıldırcın yumurtası var. Ben uzun sürmesin diye videoyu önce buraya koymuştum. Yumurtlayamıyorlar. Yumurtlamıyorlar. Salman çiftliğinin dediğini yapacağım ama onu bile vakit bulup yapamıyorum arkadaşım. Yani vakit bulamıyorum sürekli olarak. Annem tavuğumun birisi kalkmış. Benim buraya getirdi ama benim tavuğum hasta olduğu için korkmuş. Ne yiyor ne bir şey yapıyor. Oraya yem su koydum. Artık bilmiyorum ne olur. Çünkü tavukta hiçbir şekilde ilaç tedavi yöntemi ben yapamıyorum. Çünkü ilaç alacak ya da ilaç yapacak bir şeyim yok. Kaçtı arkadaşlar? 3, 6, 7 miydi? 7. 3 de burada var. 10 tane. 35 tavuktan yine 10 tane. Dün 11 tane almıştık. Bugün 10 tane aldık. 3, 6, 8, 9. Ha 9. 3 de burada var. 12. Ha bugün bir tane fazla. Çok şükür. Allah bereket versin. Bugün 12 tane. 35 tavuktan. 12 tane ama artık bundan sonra biraz vakit bulacağım. Misafirim bitti. Misafir işim bitti. Acı biber, elma sirkesi, zeytinyağı, sarımsak. Bunlardan bir karışım yapacağım. Tavuklarım yumurtlamıyor çünkü. Şimdi koyunların yanına gidelim. Koyunları saldım ama artık salamayacağım. Babam oraya şey yaptı. Damlama çekildi. Yarın sanırım kabak dikilir. Bal kabağı dikecek. Bana tavuklarını salma dedi. Ne yaparız bakalım. Koyunlarım burada. Tavuklar. Bili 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 bili.
Biraz evin önünde. Ay. Daha biraz önce yumurtaların olduğu yerde baktığımda yaşıyordu tavuk ve şu andaki son durum. 2 dakika önce bakıyordu. Öleceği belli çünkü tavuk hastalık götürmüyor arkadaşlar. Ne yaparsanız yapın. Ben hiç tavuk iyileştiremiyorum. Kursağı şişti böyle. Kursak şişti böyle yemek yediği yer. Yemin durduğu yer şişti arkadaşlar. Nasip böyle. Yapacak bir şey yok. Birazdan atarım. Biraz da telin içinde. Şimdi koyunlarımıza doğru gidelim. Anneciğim ne yapıyorsun? Evet, koyunlarımız da orada. Koyun gidiyorum anneciğim, gel. Bendimiz daha da ağırlaştı ama hala doğum yok. Doğum olmadı arkadaşlar. Da kayınvalidem diyordu ben buradayken doğum yapar inşallah diye ama o da göremedi. Kayınbabam 3 aydan beri burada. Kemoterapi alıyor. O yüzden sıkıldı. Yayladaki evine gitti. Gidecek yani, bugün de ufak kayınım da kalacak. Yarın evine gidecekmiş. 20'sinde, ayın 20'sinde yine kemoterapi almak için gelecek Antalya'ya. O zaman yine geleceğini söyledi. Küçük kızım çok seviyor dedeyle, büyük dedesiyle babaannesini çok seviyor. Gelecek inşallah yine. Cumali yine Demit'ten evin yanına doğru geldiğinde elinde zopa olmasa gene gidiyordum. Sopayı sallayınca korkuyor. Geri gitti hemen. Buranın meşhur arkadaşlar tavşan yüreği derler. Tavşan yüreği. Zevk meselesi. Giriği çok büyük olduğu için ben pek sevmiyorum bu zeytin türünü. Ama buranın insanı bu tavşan